Amerika ciddi manada bir e, tutarsızlık içerisinde. Amerika'nın tutarsızlığını bir kenara koyup Türkiye'nin istikrarlı bir şekilde Amerika e, dinamiğini biraz kenara koyup kendi çıkarlarını, e, milli önceliklerini e, ortaya koyan şekilde Y P G ile mücadelesini Türkiye içerisindeki P K K ile mücadele eder gibi sürdürmesi gerekir. Evet. Aksi takdirde oluşacak bütün komplikasyonlar sadece Suriye muhalefetinin zararına değil, aynı zamanda Türkiye'nin de milli güvenliğinin zararına olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi burada hemen akıllara gelen soru şu. E, Türkiye'nin dün verdiği e, cevaptan sonra, kararlı tutumundan sonra e, Y P G'nin ılımlı muhaliflere karşı saldırıları devam et, e, etmesi kararlılığı söner mi? Yoksa bizi tarttılar, ne yapabilirler, Türkiye nereye kadar ileri gidebilir? Bunu mu acaba anlamaya çalıştılar? Türkiye bundan sonra nasıl bir tutum sergiler?
E, açıklamaları bilmiyorum, görebildiniz mi? Ama son şöyle bir yarım saat, bir saat içerisinde P K K tarafından, Y P G tarafından açıklama yapıldı ve Türkiye'nin bu saldırılarına karşılık vereceği söylendi. Şimdi bu iki faktöre bağlı. Birincisi Amerika'nın P Y D'nin önüne ne kadar, ne ölçüde geçebileceğine bağlı. Yani siz Suriyeli muhaliflere saldırmayı bırakın, e, DAEŞ'le mücadele edin e, diyecekler mi Amerika Birleşik Devletleri? Bunu eğer güçlü bir şekilde derlerse P Y D veya Y P G adım atmakta zorlanacaktır. Tabii Rusya'nın pozisyonu da önemli. Rusya bu süreçte bildiğiniz gibi P Y D o yedi kocalı Hürmüz modunda. Yani bir taraftan Amerika'dan destek alıyor, diğer taraftan Esed rejiminden, diğer taraftan İran'dan, diğer taraftan da Rusya'dan destek alıyor.
Evet.
Bu destek veren ülkelerin bu e, süreçteki pozisyonlarına ve destekleri ne kadar sürdüreceklerine bağlı. Ve diğer tarafta ise e, Türkiye'nin bu süreçte ne kadar kararlı bir şekilde hareket edeceğine bağlı. Dün Sayın Başbakan çok net açıklamalar yaptı. Bence çok doğru açıklamalar yaptı ve Türkiye'nin e, sınır güvenliğinin ve milli güvenliğini önceleyen açıklamalar yaptı.
Evet.
Bu süreçte e, o kararlılığa devam edilip e, P K K'nın e, Suriye'deki, Kuzey Suriye'deki pozisyonlarına yönelik operasyonlar kararlı bir şekilde devam ettirilirse ben bir süre sonra e, P Y D'nin o e, kararlılığına bir takım çözülmeler yaşanacağını düşünüyorum.
Evet.
Bu süreçte dediğim gibi bir taraftan destek verenlerin nasıl e, bir tavır takınacağı önemli. Diğer taraftan da Türkiye'nin bu kararlılığına ne ölçüde devam edeceği önemli. Ee, eğer Türkiye dediğim gibi e, bu kararlılığını devam ettirirse e, ben P Y D'nin bir noktada çözülmeye başlayacağını düşünüyorum.
Peki. Şimdi